Ay.
Dur. Dur.
Fiko, ne yapacağız şimdi? Sadullah Baba Doktor Şengüller'in, yani senin erkek halinin hala geri dönmediğini görünce bizi daha fazla yaşatmayacaktır.
Merak etme Pınar. Kontrol bende. Self kontrol. Sado'ya karşı ölümcül cazibemi kullanıp seni affetmesini, <clears throat> sizi affetmesini rica edeceğim. Bana böyle ölümüne yazıyorken beni kırması imkansız. <laughs> İstediğim her şeyi yaptırabilirim.
Şş, bebiş. Sen yine de dikkat et kendine. Aman diyeyim ha. Böyle cazibe mazibe derken çizdirmeyesin konsepti ha.
<laughs> Sen böyle erotik erotik gülmeye devam edersen şeyime de senin konsepti çizecek böyle. Aşkım. Neyse Pınar'ım. Show must go on. Bye. Ben action'a geçiyorum. Hadi bakalım.
Dikkat et.
Topukluyla kolaydı.
Nerede kaldı bu Deniz Hanım? Niye inmiyor hala kahvaltıya? Git bir kere daha bak bakayım şuna. Sadullah Baba sizi kahvaltıda görmek için sabırsızlanıyor de. Sofrada bir tek kuş sütü eksik de. Söylerken kuş kelimesinin altını çiz.
Anladım efendim. Mesaj kaygısı duyuyorsunuz yani.
<laughs>
Sado! Yavrum, kuzum.
Oo. Sabah güneşim geldi işte.
Sabah güneşin yesin seni. Ulan göre göre ateşe gidiyorum.
Yavrum. Günaydınlar efendim.
Canım.
Günaydın Sebastian.
Hadi hemen buyurun kahvaltıya.
Tabii hemen buyuralım.
Yumurtanın soğumasın.
Ay ne zahmet ettiniz Sado Beyciğim. Sağ ol Sebastian, çekilebilirsin.
Hanımefendiciğim, benim adım Töhmet, Sebastian değil.
Hanımefendi, benim adım Sebastian
Yo!
Ah!
Sebastian size daha çok yakışıyor bence. Süper bir Brezilya pembe dedesi uşağı tipi var sizde. Brezilya'ya gitseniz hayatta aç kalmazsınız bence.
Kestik.
Ha.
<laughs> Alem adamı Sebastian. Sandalyemi çek Sebastian. Merci. Hemen de atladı, gördün mü? Belli ki eski zamparalardan. <laughs> Seni gidi hınzır seni. Yere bakan yürek yakan. <laughs>